Evet, parkurdan çıkarken sol sinyalle çıkış yapacağız. Sağ sinyalle bekliyoruz ve sol sinyalle de tekrar kalkış yapacağız. Şimdi arkadaşım gösterdiği gibi. Evet, sol sinyalle kalkışımıza başladık. Kasislerin sağında ve solunda boşluklar var. O boşluklardan geçmemeniz gerekiyor. Direkt kasislerin üzerinden geçeceğiz.
Bugün hangi il ve ilçedeyiz Kürşat Hoca?
Antalya Kepez A2 sınav çalışmasının olduğu yerdeyiz şu anda.
Evet, bu birinci parkurumuz. İlerleyen süreçte yine ikinci parkurda devreye girecek. Onun da videosunu çekeceğiz ama şimdilik gerek yok.
Onun da videosu.
En azından 1-2 ay daha bu parkurda devam edeceğiz.
Şimdi toplamda zaten 4 tane ayak koyma yerimiz var. İlk iki tanesini burada yapacağız. Yol boş da olsa, dolu da olsa muhakkak dur tabelasına uyup uymadığımızı göstermek için burada yaya geçidinden önce bekleyeceğiz.
Bir de omuz bakışıyla sol tarafa yine bakacağız.
Kesinlikle.
Yol müsait mi değil mi diye arkadaki komisyon ona bakmamızı istiyor illaki. Sinyalleri atlamayacağız.
Yol müsait oldukça. Evet, ikinci ayak koyduğumuz yer burası. Hız sınırımız 40. 40 kilometre hızla gideceğiz.
50'ye kadar çıkabiliriz ama.
50'ye kadar çıkabilme ihtimalimiz var.
Okul bölgeleri var.
Onlarda 30'a düşmemiz gerekiyor. Bazı yerlerde 40'a düşmemiz gerekiyor. Maksimum 50 ile gideceğiz. Işıklara çok dikkat etmemiz lazım. Bazı yerlerde tramvay geçişi olduğu için ışık bir anda yeşilden kırmızıya dönebiliyor. Onlara dikkat edeceğiz. Şerit çizgileri o şekilde dikkat etmemiz gerekiyor.
Sağımızda Tahtakale var.
Kesinlikle.
Oradan ilk ışıktan sağa döneceğiz.
Şimdi ilk ışıktan sağa dönüyoruz. Hiçbir şekilde arabaların kenarına geçmek yok. Arkalarında kendimizi bir araç gibi düşünerek hareket edeceğiz.
Yine mesafemizi de korumamız gerekiyor araçla.
Tabii ki.
Çok arkasına yaklaşmazsak iyi olur.
Şu an A motorumuz galiba
A motoruyla şu anda dış güzergah yapılıyor.
dış güzergah yapıyoruz, evet.
Buradaki ışık önemli. Buradaki ışık tramvaya gelirse bir anda kırmızıya dönüyor. Son kez yanından geçerken de bir bakmak bizim için yarayışlı olacaktır.
Bazen sarıdan geçti diye bırakılıyor adaylarda.
Kesinlikle bir de öyle bir şeyimiz var.
Yani sarıda da geçmememiz lazım.
Önünüzde böyle çok yavaş giden birisi olursa, eğer ki gidişinizi tıkıyorsa yolunuzu, onu geçmekte serbestsiniz, sinyalinizi vererek tabii ki.
Ama devamlı çizgiler var bazen.
Tabii onlar da geçmeyeceğiz.
Devamlı çizgilerde şerit değiştirmeyeceğiz. Değiştirirsek bırakırlar sınavda.
Şimdi üçüncü ayağımızı koyduğumuz yere gidiyoruz. Toplam 4 tane var demiştim zaten. İkisi dur tabelalarındaydı. Diğer iki tanesi de yanıp sönen kırmızı ışıklarda olacak. Üçüncü ayak yerimiz burası. Muhakkak burada da duruyoruz. Yolu kontrol ediyoruz. Müsaitse geçiş yapacağız.
Dış parkurda aklına gelen kalma sebepleri, sınavlarda yaşadığın, genelde sinyalden kalıyor adaylar.
Genelde ya sinyalden kalıyorlar ya da sarı ışık yüzünden kalıyorlar.
Evet, sarı ya da kırmızı ışıkta geç.
Yani arkadaşlar ışığa yaklaştığınız zaman eğer ki ışık yeşilse zaten çok kısa süre yandığından dolayı hızınızı düşürün. O zaman sarıda geçmemiş olursunuz. Dikkat etmiş olursunuz. Şimdi biz bu ışıktan da sağa döneceğiz.
Çok nadir de olsa parkuru bilmeyen adaylar çıkabiliyor. Eğitimlere yeterince gelmemiş ya da unutabiliyor parkuru. O zaman da yine kalma sebebi parkur dışında bir güzergaha gittiğimiz zaman hemen komisyonlar aracı takip et, sınavın sonlandı diye uyarı yapıyorlar.
Kesinlikle. Güzergahı ezberlememiz gerekiyor. Güzergah şaşırırsak kalıyoruz. Sarı ışıkta geçersek kalıyoruz. Şerit çizgilerini takip etmezsek kalıyoruz.
Sinyali söndürmemek de bir kalma sebebi aslında.
Kesinlikle o da bir kal. Trafiği yanıltmadan dolayı yine kalma sebebi oluyor.
Bazen adaylar sinyali veriyor.
Uzun süre açık kalıyor.
Uzun süre açık kalıyor. Fark etmiyorlar. Ya da nasılsa ileride de sağa döneceğiz.
Şeklinde yaparlarsa kalıyorlar.
Yani yakmışken söndürüp tekrar yakmayalım diye düşünüyorlar. Bu kalma sebebi oluyor.
3 şeritli yollarda, mesela burası 3 şeritli bir yol. Sağ taraftaki araçlar sizi yanıltmasın. Burası B güzergahının bir kısmı olduğu için araçlar o yüzden var. Normalde 3 şeritli yolların hepsinde orta şeritten gitmek zorundayız. Güvenlik balonu dediğimiz yer orta şeridin ortasıdır. Oluşabilecek herhangi bir durumda sağ ya da sol şeride kaçabilmemiz için bir mesafemiz olması gerekiyor.
Çok nadir de olsa bazı adaylar ısrarla sol şeridi kullanıyor.
Bu kalma sebebi.
Bundan yine kalanlar 3-5 ayda bir tane denk geliyor.
Yani evet, sol şeridi çok fazla meşgul etmemek gerekiyor. Adı üzerinde sollama şeridi. Buradaki kavşağa dikkat etmek lazım. Ne olur ne olmaz bir yavaşlayıp daha sonrasında kontrollü bir şekilde geçmek daha iyi olur. Toplamda 9,5 kilometre yol yapacağız.
Bir okul bölgemiz var. Burada hızımız evet 30'a düşürmüşler.
Evet, buradaki tabelamız değişti. 30'a düşürdüler. Arkadaşlar, yaya geçitlerinde de birisi varsa dörtlümüzü yakıp yol vereceğiz. Fakat bu 3 şeritli yollarda olmaz. 3 şeritli yollarda vermeyeceğiz.
Bir de tabii arkamızdaki araç bize yakın mı, hızlı mı geliyor, onları da kontrol etmemiz gerekiyor.
Değil mi? Bunları kontrol etmemiz gerekiyor.
Yani sınavdan geçeceğiz diye büyük bir kazaya sebebiyet vermeyelim.
Vermeyelim. Yine bir ışık. Bu ışıktan da sağa döneceğiz biz.
Parkurumuz hep zaten sağa dönüşlü. Sola döndüğümüz bir yer yok herhalde.
Bir tane yer var.
Bir tane mi?
Bu da dur tabelalarından sonra sola dönüyoruz.
Ha, evet, Tahtakale'nin orası.
Tahtakale'den sonrasında da full her ışık gördüğümüzde sağa dönüyoruz. Şimdi Sütçüler konumuna geleceğiz. Sütçüler'de tramvay yolunu görene kadar dümdüz gitmemiz gerekiyor. Işık da çıksa karşımıza düz gideceğiz. Dönüş yaptıktan sonra sinyalinizi kapatmazsanız uzun bir süre trafiği yanıltmaktan sınavda kalıyorsunuz. Bunu da tekrar söyleyelim. İşiniz bittiği zaman muhakkak sinyalinizi kapatın.
Dış parkura çıkmamız için öncelikle iç parkuru başarılı bir şekilde yapmamız lazım.
Kesinlikle İlk şartlarından birisi bu.
Evet, zaten içeriği düzgün yapamayan, 8'de ya da U'da güzel bir dönüş yapamayan dış parkurda zorlanır. Öncelik iç parkur.
Ardından dışarısı için çalışılabilir. Şimdi Sütçüler yolunda genelde hep sağ tarafta gördüğünüz gibi araçlar oluyor. Buralarda dikkat etmemiz gereken şeyler
Araçlara çok yakın gitmeyeceğiz. Sağda özellikle park eden araçlara aniden kapı açabilirler.
kesinlikle. Şimdi bazı adaylar şunu söylüyor. Sağ tarafta sürekli araba var. Biz o yüzden sol şeride geçmeli miyiz diyorlar. Mesela arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi eğer ki bir aracın geçebileceği bir mesafe varsa tabii ki de oradan gidebilirsiniz. Fakat bir aracın geçemeyeceği bir mesafe ise sol şeride geçmeniz sağlığınız açısından daha iyi. Tekrar sağ şerit boşaldığı zaman da sinyalle kontrollü bir şekilde kendi şeridimize geçiyoruz.
Yolların bazı yerlerinde çizgiler belli değil.
Evet.
Zamanla kaybolmuş.
Onlara muhakkak dikkat edin.
Buralarda yine yolu gözümüzle ikiye bölüp net bir şekilde şerit değiştirdiğimiz zaman sinyali yakalım. Yani şerit çizgisi yoktu, yakmadım ondan dolayı dememiz bizi kurtarmaz sınavda.
Yine bu Sütçüler yolunda bir yerde yaya geçidinin tabelasını göreceksiniz fakat çizgileri yok. Orası yaya geçidi. Az ilerisinde de tabelası yok fakat yaya çizgilerini tam silememişler. Orası yaya geçidi değil arkadaşlar. Onu özellikle vurguluyorum. Karıştırmayın sonra. Dediğim yer burası. Çizgileri var fakat tabelası olmadığı için burası yaya geçidi değil. Eskiden öyleydi, iptal edildi. Bazı sınavlarda karşılaştığımız bir durum var. Yaya sanki yola atlayacakmış gibi kaldırımın üzerinde duruyor. Ve adaylarımız genelde yol vermek istiyorlar. Fakat yaya geçit çizgileri yoksa yol vermeyin arkadaşlar. Bu trafikte ciddi kazalara sebebiyet vermiş olursunuz. Şu an sürekli soldan gitmemizin sebebi sağ tarafta bir aracın geçemeyeceği şekilde bir boşluk maalesef yok. Onun için sol şeridi kullanmak zorundayız. Ne zamanki şeridimiz temiz, o zaman geçiş yapabiliriz.
Bütün motor sınıfları yine aynı parkuru kullanıyor. A1 de olsa, A2 de olsa, A da olsa.
Otomatik, manuel.
Evet, aynı parkuru kullanıyoruz. Biz daha önce de bunun videosunu çekmiştik. O zaman galiba otomatik motorla çekmiştik.
Evet.
Bir ay sonra yeni parkurumuz da netleşirse yine ikinci parkurun videosu. Bu mevcut devam edecek. Milli Eğitim ikinci bir parkur da belirledi. Sınav günü ya bu mevcuttan sınav olacaksınız ya da Milli Eğitim'in belirlemiş olduğu ikinci parkurdan sınav olacaksınız. Yani bu her halükarda bu parkurumuz yine devam edecek. Biz çalışmalarda iki parkurda çalışacağız. Nisan'dan sonra. Ama sınav günü hangisinden gideceğimizi onu Milli Eğitim karar verecek kurayla. Şu anda ikinci parkuru çekmiyoruz kafa karışıklığı olmasın diye. Şimdiden onu bilmemize gerek yok.
Şimdi toplamda 4 tane ayak koyma yerinden bahsetmiştik. İlk üçünü gösterdik. Şimdi dördüncüye geliyoruz. Bu ayak koyma yerlerinde ayaklarınızı koymadığınız takdirde transit geçişi yaparsanız buralarda da kalıyorsunuz.
Yani ayak koymadan kasıt zaten motorun tamamen durması ve solu ya da sağı kontrol etmek.
Evet. Kontrol. Kesinlikle. Zaten durduğumuz yerler genelde kırmızı ışık yanıp sönüyor. Ya da dur tabelası var. Mesela burada bir kırmızı ışığımız var yanıp sönen. Fakat sobacıdan dolayı çok içeriye koydukları için gözükmüyor. Sağa döndüğümüz zaman bunu göreceğiz zaten. Muhakkak burada da durmamız gerekiyor. Daha sonrası zaten geri kalan trafik adabı. Evet, dördüncü durduğumuz yer. Kırmızı ışığımız hemen yanında. Kontrol ettikten sonra yol müsaitse buradan çıkış yapıyoruz. Yine 3 şeritli bir yolda olduğumuz için orta şeritten devam edeceğiz.
Burada sınav zamanı bazı arkadaşlar sağ şerit boşaldığı zaman sağa geçiyorlar. Lütfen burada sağa geçmeyelim. Dönecek olduğumuz yere kadar orta şeritte kalalım. Şimdi burada orta şeritte kalmamızın sebebi şunlardan birisi arkadaşlar. Bu sınav zamanında karşılaşma ihtimalinizin çok yüksek olduğu bir durum. LC Waikiki'nin önünde 3. şeridi park halinde kullandıkları için o şerit kapanıyor. Doğal olarak ışıkta bekleyen sağ şerittekiler ortaya geçmeye çalışıyor ve sizi sıkıştırma ihtimalleri olabilir.
Biz önceden tedbirimizi alıyoruz.
Kesinlikle.
Orta şeritten devam ederek. Aynalardan arada bir kontrol etsinler bizi, değil mi hocam?
Kesinlikle. Eğer ki ışıktan siz yeşil olarak geçtiniz, biz arkada kırmızıda kaldık diyelim. Bizi bırakmayın arkadaşlar. Arkanızda muhakkak olmamız gerekiyor.
Evet, bizi bırakıp giderseniz sınavınız sonlandırılır. Sağda bekleyin. Sağ sinyalinizi yakın, sağda bekleyin.
En güvenli yer.
Bizi gördüğünüz zaman sol sinyali yakıp yine trafiğe devam edin.
Yine orta şeritteyiz her zamanki gibi olması gereken. Mesela burada sağ şerit boş fakat sağdan çıkabilecek olan araçlar burunlarını neredeyse orta şeride kadar çıkarttıkları için ortada kalmamız bizim için daha iyi. Şimdi tekrar parkura döneceğimiz için artık sağ şeridi kullanabiliriz.
Tahtakale kavşağına yine geldik. Çıkmış olduğumuz kavşak.
Arkadaşlar burada sağa doğru dönüş yaparken ters üçgen tabelamız var. Bu tabelada omuz bakışıyla devam ediyoruz. Durmuyoruz.
Durmamıza gerek yok.
Yok, durmuyoruz. Dur tabelası ya da bir kırmızı ışığımız olmadığı için sadece omuz bakışıyla kontrol edip yolumuza, şeridimize devam ediyoruz. Artık parkura doğru dönüş yapacağımız için
Yine çıkmış olduğumuz kavşaktan sağa dönüyoruz. Az önceki dur tabelaları yine kamerada gözüktü.
kesinlikle kasislerin üstünden geçmek zorundayız arkadaşlar. Yani sağda solda boşluk var. Oradan geçeyim, oradan kaçayım demek bizi sınavda bırakır.
En son yapacağımız şey sağ sinyali yakıp
Parkura geri dönmek.
başladığımız yere motoru koymak. Parkur videosu bu kadardı.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Başarılar.